Trendyol Süper Lig'de on beşinci hafta mücadelesinde Galatasaray Adana Demirspor'u konuk ediyor değerli futbol severler. Sanal Spiker YouTube kanalımızdan hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Numara
Sefalar getirdiniz. Bugün yine yepyeni bir simülasyon videomuzla karşınızdayız.
dört numara Torreira, yirmi iki numara Hakim Ziyech,
Evet arkadaşlar, sekiz Aralık Cuma günü akşam saat yirmide oynanacak olan bu mücadelede biz her zaman olduğu gibi Sanal Spiker YouTube kanalımızda canlı yayında karşınızda olacağız. Canlı yayınımıza hepinizi bekliyoruz ve davet ediyoruz. Sizler de maç hakkındaki yorumlarınızı, skor tahminlerinizi ve düşüncelerinizi bu videonun altına yazmayı unutmayın. Herkese cevap vereceğim ve kalp bırakacağım. Evet, gerçekten çok keyifli geçmesini beklediğim, iki takımın da birbirine gol attığı zevkli bir mücadele bizleri bekliyor. Cuma günü oynanacak haftanın kritik maçlarından biri olacak. Derbi de var. Beşiktaş-Fenerbahçe derbisinin simülasyonu da tabii ki bu hafta içi yine kanalımızda olacak. Takipte kalmaya devam edin arkadaşlar. Derbi heyecanı da yaşayacağız. Evet, Galatasaray'da kalede kaptan Fernando Muslera görev yapıyor. Sacha Boey, Nelson Abdülkerim, Kazımcan Karataş defansta bir dörtlü. Kaan Ayhan, Torreira, Mertens orta sahası. Sağda Ziyech, solda Wilfred Zaha. En uçta da Mauro Icardi görev yapıyor. Patrick Kluivert'ın on birinde kalede Ertaç var. Svensson Gravillon, Semih Rodriguez defansta görev yapan dörtlü. Ndiaye Stambouli, Belhanda orta sahası, Yusuf Zeneli Niang da en uçta forma giyen oyuncular. Haftanın kritik maçlarından biri, iki takıma da biz gönülden başarılar diliyoruz. Ndiaye, Belhanda. Tekrar Zeneli aldı. Younes Belhanda, Niang. Topuk pası Badu Ndiaye. Cezaların içi gol pozisyonu. Belhanda bıraktı, şut ve gol! Yusuf Sarı. Yusuf Sarı Türk futbolunun şu anda en formda olan oyuncularının belki de başında geliyor Yusuf Sarı. Adana Demirspor'u bir sıfır öne geçiriyor attığı bu golle. Rams Park'ta Galatasaray bir sıfır geriye düşüyor. Gol Yusuf Sarı.
Şimdi Zeneli. Belhanda, Niang. Belhanda, Niang. Belhanda. Tekrar Niang kaldı. Vuruyor ve gol! Üst üste geliyor Adana Demirspor'un golleri. Mbaye Niang. Topu ağlara gönderen oyuncu. Rams Park'ta Adana Demirspor iki sıfır yakaladı. Belhanda asisti yapıyor. Mbaye Niang'ın golü. iki sıfır şok var. Rams Park'ta Kopenhag maçı öncesi şok var. Yusuf Sarı ceza alanına girdi. Üçüncü gol şansı orta arka direğe doğru. Niang indiriyor. Şut ve gol! Zeneli üç oldu. Adana Demirspor'un golleri gelmeye devam ediyor. Zeneli'nin golü üç sıfır. Galatasaray'da şok var. Adana Demirspor taraftarı görüntüye geldi. Skorda durum üç sıfır oldu. Yusuf Gravillon. Stambouli. Yusuf Sarı. Taş Galatasaray'ın. Kazımcan. Torreira. Icardi bıraktı. Mertens. Şimdi Hakim Ziyech. Tekrar Dries Mertens. Hakim'e doğru gol pozisyonu, orta gol. Fark ikiye iniyor Rams Park'ta. Icardi ölü toprağına attı Galatasaray. Mauro Icardi'nin golü. Şimdi ölü toprağını üstünden atıyor Galatasaray takımı. Bakalım bir geri dönüş izleyecek miyiz? Mertens, Hakim Ziyech aldı at diyor Icardi'ye. Fark ikiye indi Rams Park'ta.
Giren oyuncu yirmi sekiz numara Tanguy Ndombele.
Ndombele, Zaha, Kazımcan,
Takımda bir oyuncu değil. Çıkan oyuncu yedi numara Yusuf Sarı.
Sergio Oliveira, Kazımcan, Torreira, Ndombele, Tanguy Ndombele, Hakim, Ndombele tekrar.
otuz iki numara Erdoğan.
Ceza alanına girdi, Ndombele vuruyor. Top ağlara gitmedi orada. Son anda top ağlara gitmiyor. İnanılmaz bir şanssızlık. Atak devam ediyor. Zaha vuruyor ve gol!
Wilfried Zaha farkı bire indirdi. Son on beş dakika kaldı mücadelenin bitmesine. Geri dönüş geliyor mu Galatasaray'dan? Ndombele ile değerlendirilemeyen atak. Bir anda kaptırılan top. Wilfried Zaha Galatasaray'ı hayata döndürüyor. üç iki. Mükemmel bir gol. Kerem. Kerem. Kerem sıyrıldı. Kerem Aktürkoğlu çeviriyor Icardi'ye. Cezanın içi gol pozisyonu. Wilfried Zaha döndü. Vuruyor. üç üç. İnanılmaz bir geri dönüş Galatasaray'dan. Wilfried Zaha kendisinin ikinci, Galatasaray'ın üçüncü golü. Gerçekten mükemmel bir simülasyon videosu oluyor. üç sıfırdan üç üçe geliyor skor. Wilfried Zaha. Zaha'dan beklenilen hareketler bunlar gerçekten. üç üçe geldi skor. Ve bu müthiş mücadele sona eriyor. Trendyol Süper Lig'de on beşinci hafta mücadelesinde gol düellosu Galatasaray üç, Adana Demirspor üç maçın sonucu. Evet arkadaşlar, mükemmel bir simülasyon videomuzu geride bırakıyoruz. Bu maçın canlı anlatımıyla Cuma günü akşam saat sekizde canlı yayında karşınızda olacağız. Canlı yayında görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basıp kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.